Ali Cabbar muamması. Çalıntı mı? Emircan İğrek'in son dönemde hit olan Ali Cabbar şarkısının çalıntı olduğu iddia edildi. Şarkının müziğinin bir kısmının 1975 yılında yayınlanan 5 Milyoncuk Borç Verir Misin isimli Yeşilçam film müziğinden alındığı öne sürüldü. Hürriyet gazetesinde bugün konuyla ilgili bir haber yayınlandı. Ali Cabbar çalıntı mı tartışması müzisyen Emircan İğrek melodisi kadar sözleri de ilginç bir şarkı yaptı. Ali Cabbar. Sevdiği kızın düğününde gırnata çalmak zorunda kalan bir müzisyenin hikayesi. Fakat ortaya çıktı ki bu güzel şarkı 1975'te Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın Bana 5 Milyoncuk Borç Verir Misin filminin müziğiyle çok benziyor. Müzik uzmanları elbette bir değerlendirme yapacaktır ama bana kalırsa birebir aynısı. Dolayısıyla Ali Cabbar çalıntı mı tartışmaları aldı, yürüdü. Bir nota hariç tamamen aynı melodi şarkının söz ve bestesi MESAMIN kayıtlarında Emircan İğrek'e ait görünüyor. İğrek cephesindense henüz bir açıklama yok. Konuyla ilgili olarak Zeki Alasya'nın müzisyen kızı Zeynep Alasya'yı aramak geldi aklıma. Şahane dizi müzikleri yapıyor Zeynep Alasya. İki şarkıyı da dinledi, her iki şarkıyı da ölçtü. Biçti ve tarttım ve bir tek nota hariç tamamen aynı melodi. Yoruma açık değil, çok net, yorumunu yaptı.